Selam millet, Oyun Club'ın bir videosunda hoş geldiniz. Uzun süre sonra tekrardan birlikteyiz. Neden video çekemediğimi söyleyeyim size bu aralar. Bildiğiniz gibi okullar açıldı. Ben de okuldan dolayı işte video hiç çekemiyorum. üç haftadır hiç video çekmiyorum neredeyse. Sadece kısa animasyon videoları atıyorum. Onu görüyorsunuz ama uzun süre sonra video çekiyorum. Bugün Minecraft'ın yeni bir on sürümündeyiz. Yani bir on iki Aquatic New Okyanus güncellemesi. Şu an okyanusun önündeyim. Şöyle. Gördüğünüz gibi yeni güncellememiz hayırlı uğurlu olsun. Bu sezonun sonuna kadar biz bu sürümde olacağız. Da. Ee, <laughs> kaldık burada. Birader. Şşş. Kaldık. Çık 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 çık. Oh. Son anda. Bu yüzme olayı geldi oyuna da bir bug var herhalde. Ee, denizin tabanına inince çıkamıyorum dışarı. Bug oluyor orada. Ulan. Şimdi yeni canlılar geldi. Yani var. Kap, deniz kaplumbağası var, yunus var. Değişik tropik balıklar var ve boğulmuş denen yaratıklar var. Ve yeni yapılar var. Üf, abi yalnız çok güzel gözükmüyor mu be? Aa, yeni yaratıklar bunlar. Ve yeni bir silah geldi, mızrak geldi. Baba baba manyağa bak. Yüzerek nasıl çıkıyor? Gel gel gel. Gel psikopat seni gel. Bunlar da mızraksız. Bunların bir de mızraklı olanları var. Uzaktan filan mızrak atıyorlar. Ha, içinden. Bu arada bu boğulmuşlar su altına, yani zombiler su altına batarsa boğulmuşa dönüşüyorlarmış da. Allah kaç kaç. Sesi de kısalım. Ya abi çık. Hani şöyle bir hava gelsin. Allah ne hava geldin lan? Oyuna bir de hazine sistemi geldi. Batık gemiler falan var. Ha bakın yunuslar. Bu yunuslar da bizi batık gemilere götürüyormuş. Abi ben sürekli böyle yavaş mı yüzeceğim? Allah Allah. Hızlı yüzebiliyoruz ama koşarak suya atlamak gerekiyordu diye biliyorum. Yani biz şimdi suyun altına gittiğimizde biz böyle çok mu yavaş? Hayda. Heh, geri geldim. Bir işim oldu. Heh, tamam. Şimdi hızlandık.
İyi be abi. Çok hızlı olmasak da. Hayda. Hayır hayır hayır. Ya hayır abi ya. Hayır. E şimdi iki saat tekrardan mı denize gideceğim ben? Bu arada e, evimi yenilediğimi fark etmişsinizdir. Neden diye soracak olursanız ben bu sürümü yüklerken haritam silindi arkadaşlar. Haritam silindiği için e, ben buraları tekrardan yaptım. Zaten evime de bir iki ekleme yapacaktım. Bunları yaptım ekleme olarak. Çok güzel oldu bence bu evimin yeni hali. Yani ben çok beğendim. Siz de evimin yeni halini beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu arada ilk bin görüntüleme videoyu aldım. Jurassic Shark videoma bin üç yüz görüntüleme falan geldi. Size çok teşekkür ediyorum. Lütfen diğer videolarıma da böyle desteklerinizi iletin. Normalde Jurassic Shark'tan hiç pek umutlu değildim ama geldi vallahi bin üç yüz görüntüleme, çok teşekkür ediyorum. İnşallah o kadar abonemiz de olacak. Neyse ben denize gideyim de görüşürüz sonra. Heh, tamam denize geldim. Ee, bu arada şurada da buzuldan yerler var. Çok güzelmiş. Bu arada yüzmeyi şimdi anladım. Şöyle. Bu şekilde suyun suyun altına girdiğimizde şey yapabileceğiz. Ha, bunların da ses çok güzel ya. Diye. Ha, bu mızraklı boğulmuş. Allah boğuluyorsun. Kaç kaç. Koş koş. Bu arada ee, az önce dediğim gibi Jurassic Shark, Jurassic Shark bire bin üç yüz görüntüleme geldi. ikiye de yüz dört görüntüleme geldi. Lütfen ikiyi de arkadaşlar. Aha. Aha, okyanus tapınağı. Allah, okyanus tapınağı bulduk. What the f. Büyük su altında durabilirsek eğer. Yükleniyor. Aynen abi. Vallahi okyanus tapınağı bulduk. Ben bir bölümde o zaman buraya girerim. Yaklaşmayayım da ben bunlara. Bunlar beni uzaktan vurur falan. Hayret abi, hiç mi böyle batık gemi falan yok ya? Oyunda hazine sistemi de var. Hazine de var oyunda ama işte yok. E bari mızraklı boğulmuşları görelim bari. O bile bana yetecek ya. Allah Allah.
Ha baba baba manyağa bak nasıl yüzerek geliyor. Bu hızlı mıdır lan? Gelir mi? Lan akşam da oluyor. Şöyle F beş yapıp gösterirdim de size. Şimdi ben yapana kadar zaten boğulup ölürüm. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Ya abi kaç, kaç, hayır. Ya abi tekrardan ölmeyeceğim lütfen. Ha bir de bu zaten geliyor manyak. Abi çık, çık, çıkamıyoruz, öldük. Allah'a şükür sonunda bir batık bulduk ya. Bu arada bana kaplumbağa lazım. Hah. İyi bari bulduk. Bunlar yani bunların kabuklarını giydiğimizde bize bir süreliğine nefes alma özelliği geliyor. Ha, al işte. Ben bunu yaşamak zorunda mıyım ya? Hay senin. Abi gene ölürsem yemin billahi bak söverim bak artık. Aa, şuna bak ya. Bekleyin hemen geliyorum. Tamam geldim gene. Kaplumbağa kabuğu aldım, bir iki tane kaplumbağa öldü. Bize bir on saniyeliğine suda nefes alma özelliği verdi. Abi gene mi? Kı valla bıktım artık ya. Abi şaka gibi. İçeride sandık varsa bari sandık. Aha var. Abi açamıyorum ya. Hayır. Geliyorum. Evet, batığı buldum. Ve sonrasında yani içindeki eşyaları aldım. Sonra bir batık daha buldum yakınlarda. Hemen gittim. Hazine haritası dediğiniz bu. Ben şimdi bu minik kum yerinde bir tane hazine varmış. Etrafı kazarak şimdi o hazineyi bulacağım. Ha, al işte. Abi kapat şurayı. Etrafı talan edeceğim ama ben gene de bulacağım o hazineyi. Bulacağım abicim. Abi hazinenin tam nasıl bulunduğunu da bilmiyorum ki yani. Nasıl bulacağım? Buralarda bir yerlerde.
Talan ettik oğlum ya adayı. Allah'tan verimlilikli küreğim var yani, yoksa yanmıştık. Lan ne hazineymiş be. Bütün adayı talan ederim ama kendi o hazineyi bulacağım abicim. Hazineden T N T, Diamond ve denizin kalbi denen bir şey çıkıyormuş. Bu denizin kalbiyle de ilgili bir video yapacağım. Çünkü çok işimize yarayacak bu denizde. Ay ben bulacağım o hazineyi. Lan envanterde doldu ama olsun. Ha, boğuluyoruz. Çık. Düzeldik mi? Lan ne hazineymiş be. Bu hazineyi bulma yöntemi bilenleriniz varsa yorumlara yazsın. Ben bulamıyorum abicim, bu ne? Ya bakın şuralarda bir yerde ama işte bulamıyorum. Lan. Şimdi bulamadım ama ben o hazineyi bulacağım, neyse. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.